Yapsana bak hayvan herif!
Tamam tamam.
Hayvan herif, ne yapıyorsun sen?
Bence kesinlikle caydırıcı bir yöntem.
Beyzbol sopası taşıyanlar oluyor.
Hemen aşağı ineyim, işte arbede yaşansın.
Kural tanımamak, araçtan inip sürücülere saldırmak, delici ve kesici aletlerle korku salmak. Trafikte sık karşılaşılan bu durumlar için artık cezalar ağırlaştırılıyor. Yeni düzenlemeyle birlikte saldırı amaçlı aracından inenin ehliyetine el konulacak.
Araçtan inme sebebi genelde şöyle bir küfür olabiliyor. Yani cam açık vaziyette selektör kornaya basmak, onun haricinde elini kolunu oynatarak insanlar artık birbirlerinin dudaklarını da okuyorlar.
Çünkü çok fazla kavga, şiddet, meyilli insan çok fazla. Böylelerini trafikten men etmek bence güzel.
Bırak, karışma, bırak.
Kimisi çocuğuyla trafiğe çıkıyor, kimisi eşiyle ve trafikte birçok psikolojisi bozuk insan var.
Trafiği tehlikeye atanlara yönelik önlemlerin artırılacağını Cumhurbaşkanı Erdoğan duyurdu. Saldırganların ehliyetlerine el koymak birçok insana göre caydırıcı olacak.
Yol versene birader.
Kardeşim yolu kapatmışsın.
Yol versene. Hayırdır?
İşte böyle durumlarda araçtan inmeyeceksiniz. Çünkü araçtan inip karşı tarafa saldırdığınızda artık ehliyetinize el konabilir.
Taciz ediyorsa, eğer bizi kışkırtıyorsa biz kesinlikle bu durumlara göz yumacağız, önümüze bakacağız, sürüşümüze devam edeceğiz.
Korna çaldıkları zaman biz aday olduğumuz için burada çok fazla taciz yaşıyoruz dolayısıyla.
Yeni düzenlemeyle ayrıca ölümlü veya yaralamalı trafik kazalarında zorunlu haller dışında olay yerini terk etmek ayrı bir suç olarak düzenlenecek ve ona göre ayrıca ceza uygulanacak.
Yaralı vaziyette terk edip kaçmak zaten şu anki hukukumuza göre suçtur. T C K doksan sekizinci maddeye göre bunun bir yıla kadar hapis cezası bulunmaktadır.
Bu cezanın yanı sıra nişan, düğün ve asker uğurlamalarında silahla ateş eden kişilere verilecek cezalar arttırılacak.
Yapsana bak hayvan herif!
Tamam.